Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Selim bize yaptığı neyi gösterecek? Lego'dan evini gösterecek. Anlat bakalım Lego'dan evini nasıl yaptın? Ne koydun? Ne var?
Sen bunlar buldun.
Hmm.
Ben de ne yaptım?
Evet. Yeşil altını ben yaptım, evet. Diğerlerini Selim yaptı. Peki bu nedir Selim? Bunlar basamak. Bunları anladım. Merdiven. Bu ne? Boz olan.
Ee, bu bir, bir, bir şey. Bu bir.
Merdiven tutması için mi? Bunu tutması için mi koydun bunu?
Hı hı. Şu, çünkü bu, bu böyle atlayamaz.
Ama buna merdiven koyabilirdin. Hani jon jon var ya. Merdiven şeyi. Neyse. Sonra ne yaptın? Buraya bir tahtarevalli yapmış Selim. Öyle mi Selim?
Hı hı.
Çocuklar binecek. Sallanacak. Sonra burada ne var?
Bu bir kaymak kayacak.
Kaydırak. Çocuklar binecek, kayacak. Evin önünde böyle.
E, şimdi ne yaptım? Sen bunu yaptın. Ben de bunu koydum. Bunu koydum.
Hı hı.
Sonra sonra bunları birleştirdim.
Hı. Önce kapı koymuş. Kapımız böyle. Sonra
Sonra sonra sonra evin hani hani bir şeyler koydum. Böyle bir şeyler.
evin içini hazırlamış böyle.
Sonra sonra işini yaptım.
Hı hı.
Sonra son, sonra parklar yaptım.
Banyosu.
Sonra bir, bir de ım, eskalyeyi unuttum. Sonra koydum.
Hı hı.
Şimdi
Evet, böyle de evini yapmış böyle. İçine de böyle insanlar yerleştirmiş. Tuvaleti, banyosu, mutfağı. Değil mi? Salonu, yemek masası. Çok güzel olmuş.
adam da öyle.
Bakalım. Buradan görünmüyor. Böyle.
<laughs>
Ne, ne kadar güzel. Güzel olmuş. Teşekkür ederiz. Diğer evlerini anlat bakalım şimdi de. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Devam ediyoruz. Selim bize şu an ne anlatacak? Burası neresi Selim?
Jimnastik.
Yani spor salonu. Spor salonunda çocuklar ne yapıyor? Spor yapıyor.
Bu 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 burada bir bir
Ama biz orayı göremeyiz. Şöyle bakalım.
bu bu, bu buraya ne koyuyorlar çocuklar? Ee, elbiseler, süsleri,
Hmm, çant ayakkabılarını, çantalarını, elbiselerini koyuyorlarmış.
hı hı.
Burada giriş var zaten. Giriş kapımız. Burada çocuk hazırlanmış. Burada çocuk ne yapıyor? Takla atıyor. Spor yapıyor.
Onlar, onlar spor yapıyor, biz gidiyoruz.
Ha, evet. Peki Buradaki çocuk ne yapıyor? Çocuk mu bu? Bu öğretmen mi?
No, bu bu bir jimnastik hani yatıyor ya o burada.
Hmm, hı hı. Ha, jimnastik eğitmeni.
O o o o, o spor yap yaptırıyor çocukları.
Yaptırıyor. Tamam, spor eğitmeni o da. Öğretmen yani. Peki bu duvar niye böyle?
Çünkü bu burada bir fenet var. Böyle bir
Ha, cam var orada. Tamam, orası bir pencere.
cam.
Peki bu ne? Bu ne işe yarıyor?
Ben bilmiyorum.
Onu da öyle koydum diyorsun.
Bu, bu da ne? Bu, bunda ne? İkisinde hmm, bir mi var.
Hmm, orada da aynalar varmış.
Aynı da.
Çocuklar spor yaparken kendilerine bakıyorlarmış. Tabi dediğimiz gibi burada dolaplar var. Burada da yapan çocuklar, spor yapan çocuklar var. Spor salonu, Selim'in evi. İki tane. Şimdi diğer eve geçiyoruz. Evet, bu da Selim'in yine bir evi.
Önce, önce neyden yaptım? Kapıyı koydum.
Hı hı.
Sonra sonra bundan başladım. Sonra bundan, sonra bundan, sonra bundan, sonra bundan.
Voilà.
Sonra taktım. Sonra buraya da bir, bir şey koydum.
Evet, daha sonrasında bu evi böyle yapmış. Üzerine de böyle teras yapmış. Terasta insanlar oturuyorlar. Değil mi? Güzel bir ev olmuş.
Bir de bir de buraya eskalye yapacağım.
Hı hı. Oraya da bir merdiven yapacakmış. İnsanlar inip çıkabilsin diye. Burayı tamamladık ve diğer tarafa doğru gidiyoruz. Selim'in diğer yaptığı legolara bakacağız. Değil mi Selim?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, şimdi hangisinden başlıyoruz? Tren istasyonundan mı?
Hı.
Burası istasyon arkadaşlar. İstasyonda insanlar ee, işlerini yapıyorlar.
Bu, bu buraya polis yaptım. Bunu koydum ama ama olamaz çünkü polis var dedim. O yüzden bunu taktım, sonra istasyon oldu. Sonra bunu koydum.
Evet. Tren istasyonu olmuş.
Sonra bunu koydum.
Evet, oraya da bir e, istasyon görüntüleme cihazı koymuş galiba. Burada da trenimiz var. Trenimiz çalışınca insanlar gidiyorlar.
Gidiyor.
Gitmek istedikleri yere varıyorlar. Değil mi?
Hı hı.
Çok güzel olmuş. Daha sonrasında bu istasyonun yanına ne yapmış? Müze yapmış Selim. Bence ne, ne burası?
Müze, müze değil. Bu burası bakşı. Burası üstü bahçe. Burası da hmm, bir hani hani e, hmm, Bilmiyorum.
<laughs> Bence müzeye benzemiş. İnsanlar gelip e, hayvanlar ne hayvanlar var e, öğrenebilmesi için bence.
Aşağı. Hı hı.
Burası da çok güzel bahçe olmuş senin dediğin gibi.
Bu burada da bir sallanmak var çocuklar için.
Evet. Evet. Burada sen şey maymunlar da sallanabilir aynı zamanda. Çocuklar da sallanabilir. Böyle bir bahçe gibi müze yapmış.
Adamlar da sallanabilir.
Çok güzel olmuş. Evet, insanlar da çok güzel sallanabilir. Bu kadar. Teşekkür ederiz Selim. Yeni Legolarda, yeni yapılarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ovah yapacak mı? Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.